Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 19 Temmuz 2024 günlerden Cuma, bir haftayı, bir iş günlüğü, artık son iş günü bitirmiş bulunuyoruz. Haftayı da bitirdik. Güneşi de arkamıza aldık. Artık güneşli günler inşallah gelecek diye umut ediyorum. Altın tarafı için, varlık yatırımı için bunu özellikle altını çizerek söyleyelim tabii ki. Özellikle altın tarafında bugün düşüşleri gördük. Dün itibariyle zaten enteresan bir şekilde yükselişler olduğu zaman alışların hızlandığını söylemiştik. Dün itibariyle hem kapalı çarşı olsun hem Kuyumcu Kent tarafında olsun kuyrukları görmüştük tekrardan. Uzun zaman sonra bu tarz kuyruklar görmüyorduk. Kuyrukları görmeye başlamıştık. Fakat bugün itibariyle tekrardan onun düştüğünü, özellikle alımların düştüğünü, bozum yönünde ufak ufak değerlendirmeler yapıldığını, bozumlarda da değerlendirme yapanların daha çok oturacakları ev anlamında değerlendirme yaptıklarını gördük. Genel itibariyle aile üyelerinden gelenler oldu. Hemen notlarımızı iletelim. Ataköy tarafından Bahadır abi, Bülent abi sağ olsun geldi. Sakarya tarafından gelen özellikle isimleri not almıştım, unutmuştum. Onları ileteyim tekrardan. Şuayb abi ve Mehmet Zahit kardeşim geldi sağ olsun. Şarkköy tarafından Özgür abi, Kurtköy Yunus abi, Arnavutköy'den Osman abi, Küçükçekmece tarafından Mesut kardeşim, Çatalca'dan Tanju Hanım, Şirinevler'den Sema abla ve ailesi beraber geldiler. Hemen hızlıdan aile üyelerini de sayalım gelmişken onları da söyleyelim. Hepsinin ayağına sağlık. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Alışveriş yapan yapmayan arkadaşlar. Ben alışveriş yapılsın değil. Ben oradan özellikle söylüyorum zaten. Hani işine gelen tabii ki memnun edebiliyorsan, mutlu edebiliyorsan fiyatsal olarak da ne güzel. Ama benim derdim ne? Aile üyeleri tanışalım, sohbet edelim, farklı mesleklerdeki insanları tanıyayım. Elimden geldiğince yardımcı olabiliyorsam yardımcı olayım. Fiyat karşılaştırması yapın. Yorumlar kısmından bir tane arkadaş Ahmet isimli, yorumlarda da özellikle ismini de telaffuz ederek söyleyeyim. Benden ürün alıyormuş herhalde 3-4 seferdir ürün almış. Doğrusunu yanlışını bilmiyorum. Kendisi yüz yüze gelelim tanışalım diyorum. Gel diyorum, yok diyor. Tanışmayacağım yani gelmeyeceğim diyor. Gel tamam, artık ısrar etmiyorum. Gelmek istemiyorsa gelmesin ama senden fiyat aldım diyor. Başka yerden de fiyat aldım diyor. Sen bu zamana kadar yüksek fiyattan vermişsin. Yani ben özellikle elimden geldiğince bu kadar insanı buradan niye sesleneyim ki iyi fiyattan verecek olmasam veya da yardımcı olmak isteyip de neden söyleyeyim yani. Neyse artık insanların kendi bileceği bir şey. Bir yorumlarda da arkadaş yazmıştı. Herkesi memnun edemezsin Gökay, artık takılma, mutsuz olma diye. Yok, mutsuz olmuyorum, takılmıyorum. Herkesin kendi kararı. Saygı duyarım. Elimden geldiğince de iyi niyetimden yardım etmeye, samimiyetimden yardım etmeye devam edeceğim. Bugün dükkanda da hatta sorunlar, sıkıntılarımız vardı. Allah çok şükür çözüldü artık, problem kalmadı. Artık Kuyumcu Kent'in genel sıkıntıları bize de yansıyor işin açıkçası. Bir de bugün bir sürü Microsoft'tan sebepli internetle alakalı sıkıntılar yaşandı. Hepsini zaten işin açıkçası çok şükür bugün atlattık. Yarından itibaren yine aktif bir şekilde çalışılmaya devam edecek. Piyasalara bakalım. Piyasalarda neler oldu arkadaşlar? Dolar TL 33.050, 33.150, 33.200 bandı ve 33.400 bandı diyorduk. 33.150'lere kadar gelmiş. 1 dolar TL gördük. Beklentimizin altında kaldı yine dolar TL. Tabii ki burada ihracatçı ve turizmci iyi İsyanda ihracatçıyı destekleyici adımlar gelecek mi? Merakla bekliyoruz tabii ki ama açıklamalar geliyor tabii ki. Burada işte kuru sürekli arttırarak rekabetçi olmamız mümkün değil gibi açıklamalar var yetkililerden. Artık bununla alakalı hiçbir şey söylemek istemiyorum. Her videoda artık dolar kurla alakalı doğru bir fiyatlanmanın olması gerektiğini iletmeye çalışıyorum. Artık nereye kadar bakalım olacak, ne zaman olacak merakla bekliyor olacağız. Euro TL 35.86, 36.100 şeklinde dolardan daha fazla en azından şu an kendi değerini koruduğunu, paritenin bir miktar düşse de en azından Euro'nun daha güçlü durduğunu söyleyebiliriz. 1.0880, 1.0920'leri test etmiştik bu hafta içerisinde. 1.080'lere kadar düşmüş olan bir parite var. Genel itibariyle Euro'nun daha fazla değerlenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar bu arada. Benim düşüncemde. Bunun yanı sıra sterlin TL 42.34, 42.75 şeklinde fiyatlanıyor. Sterlinde de bir miktar değerlenme söz konusu olacaktır. Şu an için 43'lerin tekrar altına geldiğini görmekteyiz. Fakat sterlinde güçlü duruş devam edecek gibi duruyor benim düşüncemde. Orada enflasyonla alakalı özellikle İngiltere parakende satışları düşmüş vaziyette. Yani enflasyon artık onlar yeniyor vaziyette. O yüzden orada onun para birimi dünya karşısında değer kaybetme olasılığı vardır. Fakat yani sterlinin o ülkedeki çünkü parakende satışları yani enflasyon düşüyorsa dolar endeksinin güçlenmesi anlamına geliyor. Dolar endeksinin de güçlenmesi diğer para birimlerinin gevşemesi anlamına geliyor. Burada sterlin TL'de bir gevşeme bekleyebiliriz. Fakat genel itibariyle benim kanımca özellikle sterlin TL'de istediği kadar enflasyon düşüşü olsun değerini koruyacak bir güçlü yapısı var. O nedenle sterlinde kolay kolay düşüş beklemiyorum. Bugün sterlin fazla anlattık ama inşallah sterlin dinleyenler için faydalı olmuştur. Has altın 2509, 2602 şeklinde fiyatlandığını, bir miktar gevşemenin olduğunu söyleyebiliriz. Gevşeme tabii ki has altın değil aslında ons altında oldu. Dolar TL stabil hatta bir miktar artmış olmasına rağmen ons altında beklediğimiz bu FED yerel başkanlarından özellikle ilettiğim takipçilerinden bazıları riske girip de altınlarını bozmuştu. Ve tekrardan onstan giriş yapacağım Gökay demişlerdi. Tebrik ederim onları. Yani ben o riske girmem dedim ama onlar o riske girdiler. FED yerel başkanlarından şahin konuşmalar geldi. O şahin konuşmalar neticesinde örnek veriyorum San Francisco FED Başkanı Daly enflasyonun yönünde enflasyon özellikle takibinde olduklarını, %2 enflasyonuna yakın seviyelerden ancak faiz indirimine gidebilecekleri gibi gibi açıklamalarda bulundu. Bu da tabii ki ne oldu? Ons altın özellikle gevşemesine sebep oldu. Diğer yine Philadelphia İmalat Endeksi Temmuz ayında yükseldi. O da enflasyonu özellikle destekleyen verilerden bir tanesi oldu. Özellikle notlarıma bakmaya çalışıyorum ki yanlışlık olmasın arkadaşlar. Yani bu notlar özellikle bir de FED William %2'ye bağlı kalmalıyız ki indirim özellikle önümüzde gözüksün dedi. Bu da FED Williams'ın bu açıklaması ons altını özellikle yine gevşemesini destekleyen verilerden, konuşmalardan bir tanesi oldu. Beklediğimiz üzere gerçekleşti arkadaşlar. Yani özellikle ons altında soluksuz bir 2520 görebiliriz dedik. Fakat FED yerel başkanlarından gelebilecek şahin konuşmalar gevşemeye de sebep olabilecektir dedik. Ve beklediğimiz gibi FED yerel başkanlarından şahin konuşmalar Ons altını gevşetti, anlık alım fırsatları için bize destekledi. Bize fırsat verdi diyebilirim bana kalırsa. Ne kadar çünkü veriler iyi gelirse gelsin söylemlerle düşürmeye çalışıyorlar. Söylemlerle düşürmeye çalışsa da bu malın hakkı değeri Eylül ayında 2600-2700 lira kadar ve sene sonuna kadar ki görebileceğimiz rakam da 2700 lira kadar olabilecek bir ons altın beklentisidir. Varlık yatırımı candır deyip tekrardan altını bugün de çizmek isterim. Varlığımıza sahip çıkma dönemlerinden bir tanesi olduğumuzun tekrar altını çizmek isterim. Özellikle bugün içerisinde bu düşüşler alım fırsatı niteliğinde olması gerektiğinin de altına yatırım tavsiyesi olmamakla beraber çizmek isterim arkadaşlar. Düştüğü zaman üzülmeyeceğiz bir toplumuz biz. Düştüğü zaman elimizden geldiğince eklemeler yapıp burada varlık değerine, hakkına, değerine kavuştuğu zaman da orada tabii ki bir kar realizasyonu, kar cebe yakışır deyip yapabiliriz. Kar cebe yakışır dediğimiz zaman istediğimiz zaman istediğimiz parayı alır cebimize koyarız. Veyahut da finansal özgürlüğümüz için konuta, işte arsaya, tarlaya, fona neye çevirmek istiyorsanız varlığınızı çevirebilirsiniz. Tercih sizin. Has altın tarafında bunu gördükten sonra ons tarafında 2460-70'lerden neredeyse 2390'lara kadar bir gevşeme gördük. Şu an 2401'den fiyatlanan bir ons altın var. Gram altın 2577, 2609 şeklinde fiyatlanıyor. Gram altında da gevşeme var. 2600 lira kadar gevşeme olasılığının opsiyonlu olabileceğini söylemiştik. 2550'ler olabilir mi diye yorumlarda soran olmuştu. Kolay kolay olacağını zannetmiyorum ama maksimum 2570'li seviyeler olabilme ihtimali var demiştik. Soru işareti koymuştuk. 22 ayar alışlara baktığım zaman 2354, 2486 satış şeklinde. 22 ayarda makas aralığı açık, ciddi işçilik olduğunu, 22 ayarda özellikle alış satış arasındaki makasın işçilikte olduğunu görebiliyoruz. 22 ayar yatırım için alınması gereken değil, taşlı bir ürün alınması gereken bir ürün değil, yatırım olarak alınması gereken ürün kademeli bir şekilde gram altın daha güvenilir olduğu için gram altın diyorum. Çekme gram, çıkma gram vesaire tercih edilebilir. Bozdurma yerinize göre Anadolu'daysanız bozma olasılığınız olmayabilir. Kuyumcu Kent Kapalı Çarşı gibi merkezi yerlerde olamayabilirsiniz. Alamayabilirsiniz. O yüzden gram altın tarafı daha destekli. Fakat ziynet gruplarında da işçilik azaldığı için de çeyrek, yarım, tam, atarya arası gibi ürün grupları da tercih edilebilir. Darphane ürün gruplarında da birinci baskı, kuyumcu baskı dediğimiz ürün tercih etmemek, birinci baskıyı tercih etmek mantıklıdır. Özellikle onlarda da dikkatli olmanızı öneririm. Bunun yanı sıra 14 ayar 1390 alış, 1821 satış. Bu özellikle birinci baskı, ikinci baskı için de video hazırlamaya çalışacağım ki sizi daha net aydınlatmak amaçlı. Gümüş TL'ye baktığımız zaman 30.66, 31.72. Gümüş TL'de neredeyse deprem, zelzele olmuş gibi. Gümüş TL 33 rakamlarından 31'lere gevşedi. Araba çarpmış gibi fiyatı düştü. Yani böyle bir fiyat düşüşü yok. Enteresan bir şekilde gümüş altından daha fazla etkilendi. Burada tabii ki genel bir resesyona girme süreci Amerika'da olması durumunda burada en fazla etkilenebilecek durumlardan tabii ki bakırdır, işte alüminyumdur, onun efendime söyleyeyim gümüştür. Çünkü neden? Sanayide de kullanabildikleri için eğer resesyon süreci yavaşlama olacaksa piyasalarda üretim azalacaktır. Üretimde neler kullanılıyor? Örnek veriyorum sanayi Elektrikli araçlarda, güneş panellerinde gümüş az kullanılmaya başlayacak bu durumda ve gümüş az kullanılmaya başladığı zaman da talebi az gören varlık değer kaybedecek. Onun etkisiyle, resesyona girme korkusu etkisiyle bu rakamlara düşmüş olan bir özellikle fiyatlama gördük. Bunun yanı sıra gümüşün onsu 29.20, gümüşün dolar karşılığı 928-958. Benim fındık cama vuruyor. Artık gel baba diye. Tamam, birazdan bitireceğiz, toplayacağız. Gümüşün dolar karşılığı 928-958 şeklinde. Parka götüreceğim çünkü hazırlanıyor. Onun dışında da paladyumun onsu 923 dolar, 900, platinin onsu da 967 dolar şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Çeyrek altın alışlar 4200, satış 4250 şeklinde fiyatlanıyor. Yarım altın 8420, 8500, tam altın 16815, 16960, Ata lirası 17120, 17400, gram ise 41705, 42327 ve Ata 5'te 85875, 86840 şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Notlarımıza bakalım. KKM toplam düşmeye devam ediyor. KKM toplamı. Bu da güzel bir şey aslında. İstediklerini başaracaklar gibi duruyor. Net rezervlerde yükseliş var. Net rezervler yükseliyor fakat insanların tabii ki burada yaşam kalitesi yükseliyor mu? Soru işareti. Her şey ortada. 3 harfli marketlerin durumu ortada. Net rezervler artmış. Sen dolara müdahale etme şansın için artmış. Doların doğru fiyatlanmaması enflasyonu ne derece etkileyecek? Soru işareti. Enflasyonda TÜİK'in açıklamaları, TÜİK'in verisiyle dışarıdaki enflasyon ne derece birbirini tutuyor? Soru işareti. Bunların hepsi soru işaretiyken net rezervlerin arttı açıklaması beni mutlu ediyor mu? Etmiyor arkadaşlar. Kimseyi de mutlu etmez. Önce cebe etki etmesi lazım ki doğru bir şekilde doğru bir telaffuz edelim bunları. Bunun dışında kurla alakalı açıklamasını zaten bulunduk. Piyasalar Türkiye Cumhuriyeti faiz kararını şu an için pas geçmesini bekliyorlar. Sabit tutma yönünde. Muhtemelen Ekim, Kasım, Aralık 3 aydan birinde faiz indirimi gelebilecek gibi duruyor. 2 hatta 25 baz puan 25 baz puan şeklinde. Onu da merakla bekliyor olacağız. Faiz indirimi gelecek mi? Ben bunları Mehmet Şimşek göreve geldiğinden 1,5 sene öncesinden bu yana faiz indirimlerinin 2025'in ocağına kadarki süreçte minimum 2 tane olacak şekilde videolarımda ana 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 söyledim. Sürekli faiz indirimi olabileceği düşüncesi. Faiz indirimi nasıl olacak hocam bu kadar enflasyon varken diye sorularımız oluyordu. Ben hala diyordum ki TÜİK verilerine göre enflasyon düşecek. Özellikle söylüyorum. TÜİK verilerine göre enflasyon düşecek. Bizim verilerimize göre veyahut da benim hazırlamış olduğum bir enflasyon tablosu var, örnek veriyorum. Herkesin kendine göre vardır. En çok alışveriş yaptığı yumurta, süt işte vesaire ne alıyorsan onunla alakalı. Ben özellikle bir sene önceki aldığım ürünlerin fişini de tutarım. Şimdiki fişleri de birbirine tutarım. Ürünlere bakarım, kıyaslamama. Listem vardır. Onunla alakalı hatta bir app yapmayı düşünüyordum. Yani uygulama yapmayı düşünüyordum. Herkesin kendi enflasyonu tutması için. Bakalım onunla alakalı da projem var kafamda. Borsa tarafına bakalım. BIST 100 11.130 şeklinde yatay seyirden kapanışını gerçekleştiriyor vaziyette. BIST 30 12.130 seviyesinde. Burada özellikle borsa tarafına yatay süreçte olmamız önümüzdeki hafta itibariyle özellikle Moody's'in fiyatlamasının sona ermesi ve satışların meydana gelebileceğini bize ufak ufak göstermekte. Borsada o zaman ne diyoruz? Kısa vadeciler için dikkat dönemi diyoruz. Orta ve uzun vadeciler için de alım fırsatı kapıyı çalabilir. Orada da hazırlıklı beklememiz gereken Zamanlardan bir tanesiniz diyebilirim. Özellikle bunu aktarmamın da sebebi borsa tarafında hazırlıklı beklememiz, stepne TL'lerle, yedek akçelerle beklemememizin gerektiğini arkadaşlar. Özellikle bunu iletmek isterim. Burada vade süremiz belli zaten. 2025 Ocağa kadar elimizdeki sepete sahip çıkma dönemindeyiz. Hedefimiz ne? Borsa tarafında kademeli bir 12.400 ve 15.000'leri görebileceğimiz. Bunun yanı sıra kripto tarafında dün kriptoyu anlatamadan video kesildi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Balkon sıcak artık, telefonlar, video araçları da dayanmıyor işin açıkçası. Çok ısındığı için kapatmış kendini. Ben konuşmuş konuşmuşum, boşa konuşmuşum. Yapacak bir şey yok artık. Sonra dedim oradan artık itibaren ileteyim ben. En azından kripto haricinde bir piyasayı bilgilendirmiş olur, sizleri bilgilendirmiş olurum piyasalarla alakalı. Bitcoin tarafı 65.630 gevşeme olmuştu. Bir miktar toparlandı. Almanya'nın artık satışları bitti. Elinde Bitcoin kalmadı. Ethereum 3465, ADA 0.42, Sol 167, Doge 0.12, AVAX 27 dolar ve Ripple 0.56 şeklinde fiyatlanıyor. Kaçırdığımız bir notumuz yok gözüküyor. Özellikle kripto tarafında da hedefimiz ne? 2025 Ocağı kadar elimizde bekletmemizi düşündüğümüz Bitcoin tarafında 115.000 dolar, altcoin'de ciddi bir rally, Ethereum tarafında da 8500-9000 dolar beklediğimizi iletmek isterim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorumlarda bir teşekkürler yazmanız bile benim için çok kıymetli. Hepinize ayrı ayrı beğeni ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Dert görmesin elleriniz. Abone olmayan arkadaşlar varsa da bir abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Aboneler bu arada abone sayım yükseliyordu, güzel gidiyordu. Bu aralar birazcık düşme var. Onunla alakalı araştırma yapıyorum. Hani istediğiniz farklı bir durum, özellikle talep ettiğiniz yorumlar kısmında yazarsanız çözüm bulmaya çalışırım. Elimden geldiğince de destek olmaya çalışırım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yarın inşallah tekrardan değerlendirmem olacak. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ömrümüz varsa yarın tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.